Bu ne? Saat. Clock. Bu ne? Saat. Watch. Saat kaç? What time is it? Dört saat kaldı. Four hours left. Güzel. Tamam. Başa saralım. Şuna ne deniyor? Clock. Duvar saati, masa saati gibi saatlere clock deniyor. Duvar saati, masa saati, clock. Kol saati değil mi? Watch. Kol saati. Watch. Saat kaç? Zaman anlamındaki saat. What time is it? Saat kaç? What time is it? 4 saat, 5 saat, 100 saat. Sonra, önce, var. Artık ne diyeceksiniz? Hours. Kaç saat kaldı? How many hours left? Saat. Hour fazlası için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.